Adı Sevgi. Yakında ATV'de.
Yatak ciddi bir iştir.
Bizi her zaman arayabilirsiniz. 0212 354 43 25 63 639 50 17.
Dün bahsetmiştim, 13 Şubat gecesi sabaha karşı Kocaeli Gebze ilçesinde çifte bir cinayet işlendi. İki genç kadın öldürüldü. Hem de 30'a yakın kurşunla öldürüldü, silahla öldürüldü. Enteresan bir cinayet. Dün bahsetmiştim.
Gülden'i tanıyor musun? Kim bu dedi. Benim dedim ikinci sene boyunca imam nikahlı eşim Gülden bu değil mi dedim. O dedi. Peki dedi, bu bana yazıyor dedi. Sen benim
Gel. Gel bana gel. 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 Gel bana gel. Gel. İyi yakaladık. Maviş. Afiyet olsun. Maviş. Maviş'i ben gördüm, sevdim, aldım. 2 ay önce aldım. Siyasetten hariç işte kuşla, çiçeklerle uğraşıyorum. İşte alıştırıyorum. Bundan da önceden de vardı bir tane yeşil.
O da bayağı bir 40 kelime konuşuyordu. Maviş'i ben aldım. Çaykolik oldu. Benden beraber, ben her çay içmemde benden beraber çay içiyor. Yani ufak bardakla günde bir bardak hemen hemen toplam çay içiyor. Bazı arkadaşlar gördüğü zaman çok şaşırıyorlar. Yani muhabbet nasıl çay içer, yani muhabbet kuşu falan diye. Bayağı bir şaşırıyorlar. Tam bir çaykolik oldu çıktı yani muhabbet kuşumuz. Seviyorlar yani Maviş'i. İsmi de Maviş zaten. Herhalde öyle tahmin ediyorum. Bir aya kadar da konuşmaya başlar yani.